Abi karşı köşeye gelince iki kere korna çal.
Karga bokunu yemeden ne kornası be? Daha herkes uyuyor.
Benimki pencereye çıkacak.
Yok ya. Kimmiş bu seninki?
Çal, çal da bak görürsün. Çal hadi. Tamam gazla abi.
Allah Allah, ne günlere kaldık.
Gördün mü? Nasılmış?
Harika. Dedemle sen çok hızlısınız. Biz yaya kaldık desene.
Şaka bir tarafa abi ama ben senden önce evleneceğim.
Peki ben evde kalmamak için ne yapayım?
Senin yerinde olsam tişörtümün üzerine benimle evlenir misiniz yazdırırdım.
Hadi lan oradan, ben deli miyim?
Bu telsiz ne işe yarıyor?
Dağıtım bürosuyla, gazetelerle konuşuyorum.
Tamam işte, kendine bununla bir kız arkadaş bulsana.
Nasıl yani?
Televizyonda görmedin mi? Bak göstereyim sana. Alo alo, arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum, arkadaş.
O aslanı da ne oluyor?
Kod abi o, kod.
Ne kotu? Kot pantolon mu?
Ben Bülbül Nilgün. Alo, ben Bülbül Nilgün. Aslan Murat, beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum Bülbül Nilgün. Seni duyuyorum. Ben aslan, aman ben aslan değil. Ben Ateşli Selim. Beni duyuyor musun Bülbül Nilgün?
Çık aradan Ateşli Selim. Ben Aslan Murat'ı arıyorum.
Aslan maslan yok burada. Oynama lan gazetenin telsiziyle. Bülbül Nilgün'müş. Kodu yanlış bu karının. Bülbülmüş. Geveze karı.
Kendini beğenmiş şey ne olacak?
Ne o? Kızdırdı mı seni?
Yok canım, bu ne?
Telsiz. Gazeteyle teması bununla kuruyoruz. Bazen de <laughs> erkek arkadaş buluyoruz.
Bazen de. Yok canım.
Vallahi.
Nasıl buluyorsun kız?
Bak göstereyim. Basit. Şu anahtarı çeviriyorsun, şunu açıyorsun, konuşurken düğmeye basıyorsun.
Ha.
Dinlerken de parmağını kaldırıyorsun. Bak göstereyim. Benim kodum Yaban Gülü. Alo, alo, ben Yaban Gülü. Kartal neredesin? Alo, Kartal.
Alo ben Kartal, Yaban Gülü ben Kartal.
Alo, bugün buluşuyor muyuz Kartal?
Saat 6'da aynı yerde, tamam. Yaban Gülü cevap ver.
Anlaşıldı, tamam.
Allah'ını seversen şunu birkaç gece bana ver ne olur. Ay belki kendime bir koca bulurum.
Akşamüstü al. Bir haftada izinliyim, sende kalsın. Gerekirse isterim.
Ah dünyaları versen bu kadar makbule geçmez <laughs> arkadaşım. Ay ben bundan vallahi koca bulurum.
Abi Oya geliyor, dur ineceğim. Sağ ol.
Hadi lan atla aşağı.
Yaşa abi, sen bir tane.
Alo aslan. Yok yok kaplan. Panter. Hadi be. Hayvanlığı bırak da adam gibi bir kod bul kendine. Alo alo. Ben yakışıklı. Arkadaş arıyorum kendime. Hey sana söylüyorum telsiz. Yap numaranı da güzel bir kız yolla bana. Alo alo. Yakışıklı arkadaş arıyor. Yakışıklı arkadaş arıyor. Bizim kısmetimiz kesilmiş.
Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor.
Ya Rabbim, yanlış işitmiyorum ya. Bir kadın sesi bu.
Alo. Ne oldu be? Hiç cevap veren yok mu? Allah'ım ne kısmetsiz karıyım ben be. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Aa.
Şşt, kalk, kalk. Sen de benim duyduklarımı duyuyor musun ha?
Duyuyorum. Karı nerede? Saklama benden azgın herif.
Ah, biz de seni arıyoruz yavrum.
Esas ben seni arıyorum yavrum.
Cevap verin lütfen.
Kapasana şunu Selim abi.
Neyi kapatayım?
Telsizi açık bırakmışsın.
Ah. <laughs> Alo yalnız kalpler, ben yakışıklı. Alo ben yakışıklı. Ben de arkadaş arıyorum.
Seni işittim yakışıklı. Alo alo, yakışıklı nasılsın? Yalnız kalpler, yalnız kalpler seni dinliyor yakışıklı.
Yalnız kalpler mi? Orada kaç kişisiniz?
Ne demek kaç kişisiniz? Ben yalnızım burada. Hem de yapayalnız.
Öyle mi? Yalnız kalpler diyorsunuz peki?
Yakışıklı arkadaşım, çok şakacısın galiba. Yalnız kalpler benim kod adım. Ben tek başına ve yalnızım.
Öyle mi?
Güzel şeyler söyle.
Nasıl yani?
Filmlerdeki gibi.
Ah. <laughs> Alo alo yalnız kalpler. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkalım mı?
Çok ömür adamsın yakışıklı. Hemen randevu istiyorsun. Daha arkadaş bile olmadık.
Alo alo, yalnız kalpler. Arkadaşlığımıza emin ve sağlam adımlarla yürümekteyiz. Hayatın bu acılı ve elemli günlerinde ben de yalnızlığın şifa bulmaz bir kurbanıyım. İnan bana, senin yalnızlığını paylaşmak bana mutlulukların en güzelini verir. Şimdi kendi kendime ne düşünüyordum biliyor musun? Dürtme ulan, dürtme be!
Ah, ne diyorsun yakışıklı, yakışıklı?
Sana değil yalnız kalpler, buna söylüyorum.
Söyle bana da bir arkadaşını bulsun.
Dur ya, patlama be!
Bana mı dedin?
Bir dakika yalnız kalpler. Alo bir dakika. Araya başka ses karıştı. Dur be dede.
Dede mi? Kimmiş o dede?
Kod adı dede olan bir bunak.
Söyle, söyle.
Çık ya, çık aradan diyorum sana, çık lan. Çık dedim, dede misin nesin ha?
Söyle hadi.
Dede misin, bunak mısın, nesin? Çık aradan, çık aradan.
Alo yalnız kalpler. Bak sesi kesildi dedenin.
Söyle bana da arkadaşını bulsun.
Alo alo yakışıklı. Bak ne diyeceğim. Alo yakışıklı, bu gece hatlar çok karışıyor. Yarın akşam aynı saatte konuşuruz, tamam mı?
Oldu yalnız kalpler, tamam. Allah!
Efendim?
Allah rahatlık versin.
Sana da yakışıklı. Allah'ım bin şükür. Boşu boşuna isyan etmişim.
Oldu bu iş.
Çok hızlıydın abi.
Sen yarın akşam da bir arkadaşını bulmasını söylemezsen seni telsizle Ruslara casusluk yapıyor diye ihbar ederim.
Sapık dede çıldırdı. <laughs> Alo yakışıklı. Alo yakışıklı burası. Yalnız kalpleri arıyor. Alo. Yalnız kalpler, beni duyuyor musun? Alo, alo. Yalnız kalpler cevap ver.
Alo yakışıklı, ben yalnız kalpler seni dinliyorum.
Konuş konuşsana be abi.
Şu benim işimi ayarla evlat.
Durun be, konuşacağız işte.
Hadi, hadi söyle.
Allah Allah, dur ya.
Alo yakışıklı, alo yine sesler karışıyor.
Alo, ben yakışıklı. Parazitler kesildi. Seni dinliyorum. Yalnız kalpler cevap ver.
Nasılsın yakışıklı?
İyiyim. Seninle tanışmaktan çok mutluyum.
Ben de yakışıklı, ben de çok mutluyum.
Başka ne söyleyeyim?
Bu romandan oku abi. Kerime Nadir'in çok güzel aşk lafları var.
Gökyüzünde yıldızlar bile... Alo yalnız kalpler.
Dinliyorum yakışıklı.
Gökyüzünde yıldızlar bile bize gelecek için hayatımızın baharını müjdelerken ben seninle oturup kuracağımız yuvanın bahçesinde yeşil pancurlu evimize bakmak isterim.
Bu ne be, karalanmış.
Hani nerede?
Elinin köründe.
Ne körü?
Aşkın gözü kördür sözü sanki ikimiz için söylenmiş sevgilim. Ben seni görmeden sevdim.
Ne güzel söyledin. İnsan sesinden bir insana tutulabilir mi? Tutulur, tutulur. Yakışıklı bak, sana ben de ne diyecektim. Dinle beni, ne olur dinle beni. Bir dakika. Ben seni gerçek bir sevgiyle anımsıyorum. Siz benim rüyalarımın erkeğisiniz. Ah, sizi her gece görürdüm.
Nerede? Ben gece hiç sokağa çıkmam ki.
Rüyalarımda. Onun için rüyalarımın erkeği dedim. Alo? <laughs> Tamam. Sizi bunun için daha yakından tanımak istiyorum. Alo? Alo, Yalnız Kalpler konuşuyor. Alo, yakışıklı.
Hadi be hadi, sana söylüyorum. Kız arkadaşı var mı sorsana.
Alo. Alo, ben Yalnız Kalpler.
Yok, kimsesi yok onun. Yalnız bir kadın o.
Alo.
Onun için yalnız kalpler.
Alo, beni duyuyor musun yakışıklı?
Muhakkak bir arkadaşı vardır.
Alo.
Hadi sor lan.
Sus ya. Yalnız kalpler, yalnız kalpler. Tamam, hatlar açıldı. Konuş.
Burası dünyanın cennetinin tavanı sanki. Yıldızlar bu tavanın birer avizesi gibi ışıldıyor. Mehtap bizi ve bizim gibileri sandal sefasına çağırıyor. Denizde mehtabın suya vuran akislerine...
Sen nereden konuşuyorsun ya?
Damda.
Yok ya. Hapishanede misin yani?
Yok canım, bizim evin damındayım. Ses daha iyi gelsin diye. Bütün İstanbul ayaklar altında. Şimdi burada sizinle birlikte olsaydık, şu bizim ıssız sokağa bakarak... Eyvah!
Ne oldu? Damdan mı düştü?
Yok canım, sokaktan abim geliyor da. Ben şimdi kapatıyorum, yarın akşam aynı saatte buluşuruz, tamam mı? Yakalanmadan...
Aynı saatte. Heh, tam senin işi konuşacaktım, abisi geldi, işitti.
İyi ki orada değilmişsin. Vallahi herif vururdu seni. Ama yarın akşam benim işi de ayarla yoksa...
Yoksa?
Yoksa söyledim ya, casus diye ihbar ederim seni. İhbar ederim vallahi.
Alo alo, yakışıklı yalnız kalpleri arıyor. Yakışıklı yalnız kalpleri arıyor.
Alo, ben Yalnız Kalpler. Yalnız Kalpler konuşuyor.
Seni dinliyorum yalnız kalpler.
Evdekiler şimdi uyuyabildiler. Ancak çıkabildim dama. Nasılsın? İyi misin yakışıklı?
İyiyim. Artık seni görmek istiyorum yalnız kalpler.
Beni görünce sükût hayale uğramayasın.
Nereye uğramayayım?
Sükût hayale.
Hiçbir yere uğramadan doğruca senin yanına geleceğim.
Ya beni beğenmezsen?
Ya sen beni beğenmezsen?
Sanmıyorum. Sen kendine yakışıklı dediğine göre gerçekten yakışıklısındır.
Sen de yalnız kalpler olduğuna göre yalnız, saf, iyi kalpli bir kızsın demektir.
Beni şımartıyorsun.
Nerede buluşuyoruz?
Bilmiyorum ki. Sen söyle.
Dolmabahçe'de, saatin tam altında.
Ama ben seni nasıl tanıyacağım?
Şöyle kırmızı kravat, yakamda kırmızı karanfil, elimde bir demet sarı çiçek olacak. Ya sen?
Bak, benim üzerimde kırmızı bir elbiseyle beyaz bir ceket olacak, tamam mı?
Saat kaçta?
10.30 iyi mi?
Yarın 10.30'da. Yalnız kalpler, iyi geceler.
Sana da yakışıklı. İyi geceler. Alo, alo. Yalnız kalpler yakışıklıyı arıyor. Alo, beni duyuyor musun yakışıklı? Cevap ver.
Evet yalnız kalpler, ben yakışıklı. Seni duyuyorum.
Seni seviyorum yakışıklı. Alo, ben Yalnız Kalpler. Yalnız Kalpler yakışıklı kocasını arıyor. Alo, alo. Yalnız Kalpler yakışıklı kocasını arıyor.
Yalnız kalpler, kocanız konuşuyor.
Yakışıklı kocam benim.
Sahi ya, sen de benim güzel karım.
Artık sana sadece kocam demek geliyor içimden.
Karısından ayrı düşmüş bir koca.
Ah zavallım benim, yakışıklım benim.
Tebrik ederim enişte. Ben Mualla, Aliye'nin ablası.
Sen de mi öğrendin kız? Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bir yastıkta kocatsın sizi.
Neredesin sevgilim?
İlk buluştuğumuz yerde.
Dolmabahçe'de mi?
He, saatin altında.
Ben de yanında olmak isterdim.
Saat tam sabahın 5'i. Ben garibim biri. Ama olsun be. Her gecenin bir gündüzü vardır. Beraber olacağımız yarınlar bizim canım.